Hoppa! Dayı bundan mı alacak oğlum sana? Ondan mı alsın? Tamam. Ondan alsın. Düt düt. He? <laughs> Kızım düşersin, öyle yapma. Oy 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 oy. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Hadi bir de takla at bakayım. At bakayım, atabiliyor musun? At bakayım. <laughs> Aferin benim kızıma. <laughs> Mehmet Çınar, sen de atabiliyor musun oğlum? Bir bakayım mı? He? Mehmet Çınar, takla atabiliyor musun oğlum sen? Atabiliyor musun? Bir bakalım mı? Takla takla. Takla atabiliyor musun? Hoppa yapabiliyor musun? Hadi Ayşe Gökçe yapıyor. Bak bir daha yap bakayım. Yap bakayım kızım. Yapma. Bak. Ayşe Gökçe gibi takla atabiliyor musun oğlum sen de? Bak Ayşe Gökçe atıyor.
Hadi sen de yap Mehmet Çınar. Ayşe Gökçe gibi yap oğlum hadi. Hadi oğlum Ayşe Gökçe gibi yap hadi.
Aman düşersin, öyle yapma. Bak. Düşersin, solu sehpanın üstünde alırsın valla. İn aşağı oğlum, in. İn. Düşersin. <laughs> Ah, hoppa. Hoppa. Oo, hareketlere bak Ayşe Gökçe'deki. Allah. Mehmet Çınar oğlum.
Ayşe Gökçe'nin yanına al Mehmet Çınar sandalyeni. Sandalyeni Ayşe Gökçe'nin yanına al oğlum hadi.
Şu oğlum düşer diye korkuyorum.
Mehmet Çınar sandalyeni Ayşe Gökçe'nin yanına alır mısın? Düşeceksin oğlum, Ayşe Gökçe'nin yanına al sandalyeni.
<laughs> Ayşe Gökçe küçücük. Sandalyenin üstünde istediği gibi yapıyor. Mehmet Çınar büyük geliyor sandalyeye. Küçük sandalye.